Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün 6 Ocak günlerden Cuma. Yine sizler için otomatik helezonlu kazanımızda kazan nasıl manuel kullanılır onu göstermeye çalışacağım sizler için. Dediğimiz gibi buraya biz odun parçalarını koyduk ve bunları kazan içerisine kazanımız yanarken nasıl kullanıldığını göstermeye çalışacağım. Bakın burada arkadaşlar kazanımız şu an otomatik konumda, yani otomatik kömür alır konumda. Burada redüktör on off düğmesi yanıyor. Burada ne yapıyoruz? Sadece redüktör on off düğmesini kapatıyoruz. Kapattık. Ve burada kazanımız şu an sadece redüktör on off düğmesini kapattık. Sadece kazan otomatik kömür alma sistemini kapatmış bulunmaktayız. Ve burada kazanımızın yan odası kapağını açıyorum. Bakın burada kazanımız şu an dediğimiz gibi yanmakta. Ve burada şunu ifade etmeye çalışayım başta. Arkadaşlar bazı kazanlar, bazı markalar bizim kazanımızda otomatik kullanılır diye tanıtım yapıyorlar. Sesli bir şekilde tanıtım kataloglarında falan. Ama buraya böyle bir boru yerleştirmişler. Ve bu borunun üzerine ne yapıyorlar? Odunu koyaraktan işte bu odu yani boruların üzerinde yanabildiğini ifade ediyorlar. Ama burada o arkadaşların kazanlarında, o markaların kazanlarında aşağıda ateş yanarken manuel kullanabiliyorsun. Otomatik kapattığınız zaman buradaki yakıtı yani benzinle herhangi bir neyle tutuşacağı, tutuşturabilecek neyle yakarsanız yakın, kazan üflemeye başladığı zaman bu üstteki yakıt, o boru ızgaranın üzerindeki yakıt söner. Niye? Oksijen sağdan soldan yakıtın bypass yaptığı için direkt söndürür. Ama biz ne yaptık? Tek başına manuel kullanacağız. Bakın burada yanma odasına yakıtları dolduruyorum. İşte bu şekilde gördüğünüz kütükleri 5 yoğundur bilmem nedir. Bu şekilde dolduruyorum. Ve burada kazanımızı şu an yükledik. Şu anda da elektrikler kesildi bir anda. Seslenebileyim. Şarteli kaldırabilirsiniz. Evet, elektrikler geldi şu an. Elektriklerde bir dalgalanma var bugün. Evet, bu şekilde yakıtları dolduruyorum kazanımıza. Ve burada şu an bakın şimdiden yakıt kendiliğinden düşmeye başladı. Bayağı da bir yakıt doldurdum kazanın içerisine. Bakın bu şekilde. Evet, yakıtı bayağı bir doldurdum kazanın içerisine. Evet. Şu an bayağı bir yakıt yükledik kazanın içerisine. Ve burada kazanımız şu an manuel Şekilde yakıtı yükledik ve burada ne yapıyorum ben size yanmayı gösterebilmek için şu an ben derece yükselteceğim. Evet, derece yükselteceğim. Hani fanda kazanın yandığını gösterebilmek için, sizlere anlatabilmek için. Evet, şu an fan üfleyecek. Evet, redüktör on off düğmesi kapalı. Evet, şu an fan üflemeye başladı. Fanın üflemesiyle kazanımız şu an yanar vaziyete geçti. Burada da hızlı bir şekilde videoyu güzel tanıtabilmek için fan hız ayarı 1 demiş. Onu 2'ye aldım. Ve burada şu an kazanımızın yandığını sizlere biraz sonra odunun nasıl yandığını sizlere yine göstereceğim. Ve burada sizlere yine arkadaşlar bu arada ufak tanıtımlarda bulunuyorum. Kazanlar bağlanırken önceki videomuzda da sizlere kısa bir tanıtım yapmaya çalışmıştım tesisatla alakalı. Burada çıkan tesisat da bakın sıcak buradan çıkıyor. Şuraya ben küçük bir minivana bağlamışım. Gördüğünüz şekilde. Bu minivana ne işe yarıyor? Arkadaşlar, tesisatta toplanabilecek kazan içerisinde, tesisatta kazan içerisinde toplanabilecek havayı ne yapıyor? Aşağıya tesisat ağzı iniyor ya. Burada hava toplanıyor. Yani bu arada hava toplanıyor. Ne yapıyor? Tesisattan havayı sistem attıramadığı için pompa ne kadar basarsa bassın havadan dolayı su tesisata gitmiyor. Ama buradan şu şekilde ufak bir uygulama yapayım sizler için. Burada minivanayı hafif açtığınız zaman buradan bakın hemen bak hava varmış, hava geldi. Bakın burada da varmış gerçekten hava. Bu hava gittikten sonra bu şekilde bakın su geldi ve ne yaptık? Havayı attırdık ve rahat bir şekilde burada ne olacak? Havayı attırdığımız için rahat bir şekilde tesisata suyu gönderebileceğiz. Sizlere tavsiye, tesisatçılara tavsiye, sıcaktan çıkış üst ağzını aşağıya inmeden, tesisat aşağıya inmeden buraya bir minivana korsanız tesisattaki hava çok rahat, kazandaki havayı çok rahat attırabilirsiniz ve sizler için faydalı olur. Ve kazanımız şu an tutuştu dediğimiz gibi manuel odunlarımızı yükledik elimizdeki atık malzemelerden. Şu an ben tabii ki fan üflediği için kapağı açmam biraz riskli olabilir. Fanı kapatıyorum ve size odunu yanar vaziyette muhtemelen tutuşmuş olması lazım. Sizlere göstereceğim. Evet, fanı kapattım ve burada hafifçe alt kapağı açayım ki ateş yüzümüze patlama yapmasın, gaz patlaması yapmasın.
Buyurun, bu şekilde odunlarımız şu an mükemmel bir şekilde yanmakta. Hiçbir işlem yapmadan, yani ilave bir kazanın sağına soluna bir şey yüklemeden, kapatmadan manuel odunlarımızı yükledik ve bu şekilde kuvvetli, kaliteli bir yanmayı görüyorsunuz. Tabii ki fanı açmış olsam şu an ateş neredeyse 2 metre yukarıya süreceğini <laughs> görürsünüz ama riskli bir uygulama olur. Sizlere kazanımızı hakkında bu şekilde tanıtımlar ara ara yapmaya çalışacağım. Sizlere iyi günler diliyorum. İyi kışlar geçirmenizi diliyorum. Hoşçakalın. İyi günler.